Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, şimdi ne öğreniyoruz? Kur'an dersinde harfleri tanıyoruz. İlk dersimizde neyi tanıyacağız? Tabii ki Elif'i tanıyacağız. Elif var mı burada?
Evet.
Nerede o Elif?
Burada.
Aa, buradaymış. Elif'in Elif'i bu. Bir de bugün bir harf daha öğreneceğiz. O hangi harf? Onu biraz sonra söyleyeceğiz. Önce Elif'i tanıyalım mı? Elif'i sembolleştirelim. Ona bir sembol verelim ve onu tanıyalım. Tanıyalım ki unutmayalım. Ezberlemeyeceğiz. Öğreneceğiz çünkü. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki Elif neye benziyor? Elif'i göster Elif. Arkadaşların da görsün. Evet, şöyle çevir arkadaşlarına. Elif bir merteye benziyor, değil mi? Bir çubuğa benziyor.
Evet. Yamuk bir çubuk.
Öyleyse ne bu? Elif'e biz bir merteye benzetebiliriz. Elif elmanın E'si. Böyle aklımızda bırakabiliriz, değil mi?
Evet.
Evet. İkinci harfimiz ne olsun? İkinci harfimiz de Berire'nin B'si olsun.
BS.
Evet, Berire'nin B'sini de görüyor musunuz? Bakın o B nasıl bir B? Sanki bir tabak değil mi? Tabağın altında bir nokta var. İnşallah ileride daha ben değişik hikayeler anlatacağım. O hikayede bunun elma olduğunu söyleyeceğim. Ama şimdilik bir tabak, tabağın altında da bir nokta olduğunu bilelim. Bu da ne olsun? Neyin sembolü olsun? Bebeğin neyi olsun?
Sembolü.
Bebeğin B'si, değil mi?
Evet.
Bak bebek, bebeğin B'si. Öyleyse biz bugün hangi harfleri öğrendik? Elif ve B. Böylece ELİF-BA'ya da ilk adımı atmış olduk. Şimdi sizlere ben boyama dağıtacağım. O boyamalarınızı yaparken Elif yazar, Elif'i boyarken Elif diyorsunuz. Elmanın E'si diyorsunuz. B'yi boyarken Berire'nin B'si, bebeğin B'si diyerek onu da öyle boyuyorsunuz. Tamam mı? Böylece harfi durmadan tekrar ediyorsunuz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman ben de sizin boyamalarınızı dağıtayım. Evet, önce Elif boyamalarınızı dağıtıyorum. Evet, her birinizi al bakayım. Al bakayım.
Al bakayım. Aferin. Elden ele geçsin. Çok güzel. Berire çok güzel bir şey keşfetti. Elden ele. Evet. Onu da biriniz alın. Al sen, onu da sen al Yasin. Al bakayım. Şimdi hangisini veriyoruz? B'yi veriyoruz. Evet. Önce Furkan'a, sonra kime veriyoruz? Elif'e veriyoruz. Sonra kime veriyoruz? Kerem'e veriyoruz. Sonra Yasin'e verdik. Şimdi de Berire'ye verdik. Bu boyamalarımızla ne yapıyoruz? Çokça boyuyoruz. Tamam mı? Bu boyamayı kim kazandı peki? Ekstradan bir Esselam boyamasını. Bunu da bugün bu derste en sessiz kalan Furkan'a hediye ediyoruz. Furkan bunu da kullanabilsin, güzelce boyasın. Haftaya bunları görmek istiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki bugün hangi harfleri gördük? Bir daha tekrar edelim mi?
E.
Elif'in, elmanın E'si Elif.
B.
Berire'nin, bebeğin B'si B. Evet, bir daha tekrar edelim mi?
Evet.
Elif'in E'si, elmanın E'si Elif. Bebeğin B'si, Berire'nin B'si B. Bu haftaki öğreneceğimiz harfler dal ve T. Şimdi Elif'teki dalı görüyorsunuz, dal. Aynı rükuya eğilmiş dal gibi, hatırladık mı? Dal. T'de tabakta iki tane elması var. Öyle düşünelim, sembolleştirelim kafamızda. Bakalım burada ne yapmışlar? Devenin D'si yani dal. Bir de telefonun T'si yani T. Telefonun T'si. Şimdi ben söyleyeyim, siz de tekrar edin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman telefonun T'si.
Telefonun T'si.
Devenin D'si.
Devenin D'si.
Dalın dalı.
Dalın dalı.
Dalın dalı.
Dalın dalı.
Devenin D'si.
Devenin T'si.
Telefonun T'si. Evet, bu haftaki harflerimiz Nun ve peltek F. Peltek F ile Nun'muş. Şimdi bu Nun ve F'yi de bir şeylere benzetelim, sembolleştirelim ki tam öğrenelim, değil mi? Evet, F, sepetin F'si olan F, bak sepet üstünde de 3 tane elma var farz edin, tamam mı? Bu bir tabak, sepet. Sepetin içinde ne var? 3 tane elma var. Bu sepetin F'si. Bu da bildiğimiz nenemiz, bak nene nene. Nenenin N'si. Yalnız bu nun göbekli birisine benziyor değil mi? Böyle göbeğine benziyor. Kocaman göbeği var böyle. Kocaman göbekli birisine. Öyle düşünün, öyle hayal edin, aklınızda tutun. Nun, göbekli nun, nenenin N'si, sepetin F'si. Şimdi ben söyleyeyim, siz de tekrar edin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman. Nenenin nunu.
Nenenin nunu.
Göbeklinin nunu.
Göbeklinin nunu.
Sepetin F'si.
Sepetin S'si.
Sepetin F'si.
Sepetin S'si.
Zamanın birinde bir padişah varmış. Padişahın bir kızı varmış. Güzel mi güzel bir kızı varmış. Kızına da 3 tane talip çıkmış. Kızına demiş ki kızım padişah hangisine vereyim seni? Demiş baba hangisine vereceksin bilmiyorum ki ben bunların arasında en iyisi bir yarış yapalım. Nasıl bir yarış yapalım? Buldum demiş. 3 tabak elma koyalım demiş ve bu elmalardan bir tanesini zehirleyelim. Her tabağa da 3 tane elma koyalım. Bir tanesi zehirli olsun. Zehirli elmayı bulan benimle evlensin demiş. Ve sonra bu yarışmayı düzenlemişler. 3 tane tabak, üçünde de böyle 3 tane elma koymuşlar. Bunlarda şimdi birer, bunda bir elma eksik. Bunda da ikisi gitmiş, biri alt tarafta. Şimdi hikayesini anlatacağız. Getirmiş, demiş ki padişah, bu 3 tabakta üçer elma var, bir elma zehirli. Bu zehirli elmayı bulup da ölmeyen benim kızımı alır demiş. Birincisi gitmiş, hemen bir tane almış elmayı, demiş yiyerek anlarım ben demiş. Sonra tükürürüm, ölmem ben demiş. Kendince öyle hesap etmiş. Isırıvermiş. Birden zehir onun vücuduna sarıvermiş ve küt diye düşünce eli tabağa değmiş. Tabağa düşünce iki elma da yuvarlanmış gitmiş. Isırdığı elma da hemen tabağın altına düşmüş. Bu demiş, bu diyecekmiş biliyor musunuz? Bu derken B, B harfi olmuş. Böylece bu harfin adı da B olmuş. Bu diyecekmiş yani şu elmanın zehirli olduğunu söyleyecekmiş. O anda B harfi ortaya çıkmış böylece. İkincisi demiş ki ben de aynı taktiği deneyeyim demiş. Ali ısırarak anlarım demiş. Alıvermiş. Bir ısırmış. Isırır ısırmaz arka tarafa küt diye düşmüş elmayla birlikte. Böylece tabakta iki elma kalmış. Ha, tabii düşerken ağzından şöyle bir laf çıkmış. T! Buldum ama demiş öldüm. T! Demiş ya. Buldum ama öldüm demiş yani. Böylece T harfi çıkmış. Bu buradaki bu tabağın yanındaki delikanlı hemen elmaları bir karıştırmış. Demiş ki üçü de zehirli demiş. Üçü de zehirli deyince kız şaşırmış. Ne kadar zeki birisi demiş. Yani inanmazsanız bakın demiş. Ben bakmam demiş. Niye bakın? Üçü de zehirli demiş bana göre. Kız ancak şöyle demiş şaşkınlığıyla böyle peltekçe dili de peltekleşmiş şaşkınlığından Sen demiş kız. Seninle evleneceğim demiş yani. Böylece bu harfin adı da peltek S olmuş. F, F deyince F olmuş. Bu harfin adı da F olmuş. Demek ki bu harfin adı neymiş? B.
B.
Bu harfin adı T.
T.
Bu harfin adı S. 3 elmalı T, 2 elmalı T. Elmanın biri tabağın altında olan B.
B.
Tebrik ederim. Sat ve dadı ben neye benzetiyorum biliyor musunuz? Bisikletteki şu böyle basılarak çalınan kornalar var ya, ona benzetiyorum. Mesela şu satı şöyle ben ters tutayım. Düşününüz ki şu bisikletin direksiyonla kelepçelenmiş, şurada basılan yeri.
Zil mi? Zil.
Basıyoruz böyle, plastikten bir şey olduğunu düşün. Noni, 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 tat, tat, tat. Bak ses çıkarıyor, görüyor musun? Dat, dat diye çıkarıyor. Değil mi mesela? Ama bu öyle çıkartmıyor. Buna çıkar bak bak. Sat, sat, sat. Beni sat diyor, arızalıyım diyor. Bak bu korna arızalı. Peki şu kornaya bakalım. Bir de bu kornaya bakalım değil mi? Bak buna işaret koymuşlar. Demek ki bu sağlam ki buna işaret koymuşlar. Bak dat, dat, ah, dat diye ötüyor bu. Demek ki bu dat sağlam bu korna. Evet. Peki biz başka neye benzetebiliriz bu dat ve satı? Dağın dadı. Sarının sadı. Şimdi ben söyleyeyim, siz tekrar edin. Böylece dersimizi bitirelim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman. Dağın dadı.
Dağın dadı.
Sarının sadı.
Sarının sadı.
Sat, dat.
Sat, dat.
Şimdi bakıyoruz. Bu neye benziyor? Aynı hilale benziyor değil mi? Gökyüzünde hilal bazen böyle olur değil mi? Ay. İşte hilal. Hilalin üstünde yıldız varsa keskin Z, yıldız yoksa bak böyle yıldızı yok, noktası yok yani, R oluyor. Bir de bunu bir daha sembolleştirelim. Zeytinin Z'si.
Zeytinin Z'si.
Radyonun R'sı.
Radyonun R'sı.
Zeytinin Z'si.
Zeytinin Z'si.
Radyonun R'sı.
Radyonun R'sı.
Aferin. Ayın ve Y. Ayın, Ömer Asaf'ın ilk harfi olan ayın. Ayın aynı. Yedinin Y'si, yılanın Y'si diye sembolleştireceğiz. Bakın bu ayın aynı göbekli bir adama benziyor değil mi? Böyle şişman bir adama benziyor. Y de yılana benziyor. Böylece sembolleştirdik. Bu sembolleştirmeyle birlikte öğreneceğiz. Sizlere bir de boyama vereceğim. Bu boyamaları da ne yapacaksınız? Her birini boyarken teker teker o harfin ismini de söyleyeceksiniz ki böylece öğrenmiş olacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Peki o zaman. Şimdi harfi beraberce söyleyelim mi? Ben söyleyeyim, siz de yüksek sesle tekrar edin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki o zaman.
Ayın aynı.
Ayın aynı.
Ömer Asaf'ın aynı.
Ömer Asaf'ın aynı.
Yedinin y'si.
Yedinin y'si.
Yılanın y'si.
Yılanın y'si.
Yasin'in y'si.
Yasin'in y'si.
Evet. Elif hangi harfi tutuyor? Vav harfini tutuyor. Furkan da H harfini tutuyor. Yani hediyenin H'si. Vav hangisi? Vazonun va, vav. Ya. Mesela bu vazoyu gördünüz. Wow, ne güzel vazoymuş be. Wow dediniz. Bu da hediyenin H'si. Ben bunu ayrıca böyle suların içerisinde balık yavruları olur böyle lavraları. Ona benzetiyorum. Bu vavu da salyangoza benzetiyorum. Siz de bir şeye benzetin ki siz de bir şeye benzeyesiniz. Tamam mı?
Tamam.
Peki ben söyleyeyim, siz tekrar edin harfleri. Böylece dersimizi bitirelim. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki hediyenin H'si.
Hediyenin H'si.
Vazonun V'si.
Vazonun V'si.
Vazonun vav'ı.
Vazonun vav'ı.
Hediyenin H'si.
Hediyenin H'si.
O zaman lam harflerini öğrenelim. Mim ve lam harflerini ben bir şeylere benzetiyorum. Sizler de bir şeylere benzetin. Mesela lamı ben şemsiyenin sapına benzetiyorum. Bu vaziyette şemsiyenin sapı. Böyle tutarsam da baston olur mesela. Anlatabildim mi? Bak tersten de baston gibi. Önemli olan bir şeye benzetmek. Siz de bir şeye benzetin. Ama bu vaziyette şemsiyenin sapına benziyor. Ama biz bunu limonun lamı diyeceğiz. Bir de mim var. Mimi de tokmağa benzetiyorum böyle. Tokmak var ya hani. Davul tokmağı gibi, evet. İşte mim de tokmak şekline andırıyor. Öylece hafızamda canlandıracağım ve unutmayacağım. Tokmak gibi mim. Mim tokmak. Aynen böyle aklımızda tutacağız. Peki mimi de misketin mimi. Peki ben söyleyeyim, siz de tekrar edeceksiniz bunu. Sonra da lam elefi anlatacağım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Misketin mimi.
Misketin mimi.
Limonun lamı.
Limonun lamı.
Limonun lamı.
Limonun lamı.
Misketin mimi.
Misketin mimi.
Şimdi lam elife gelince de lam elif lam harfi ve bu harfin bir de üzerine bir elif koyulmuş. Böylece lam ve elif harfi. Yani iki tane harften oluşuyor o. Bir harf değildir o. Alfabede sadece böyle bir harfi de koyarız. Çünkü kullanırız. La demek hayır demek. Hani biz bunu görmüştük bir yerde. Nerede görmüştük? La ilahe illallah değil mi? Allah'tan başka ilah yok.
İllallah.
Önemli bir şey. La diyebilmek. Allah'tan başka hiçbir şeyi kabul etmiyoruz. Biz sadece Allah'ı kabul ediyoruz derken onu kullanıyoruz. La olumsuzluk edatıdır. Hayır anlamına gelir. Evet. Hangi harfleri? Furkan'ın F'si, Kerem'in Kef'i ve böylece iki harfi öğreneceğiz ama bu iki harfi de sembolleştireceğiz. Şimdi bakalım.
Furkan'ın F'si demiştik. Ne o? Neye benziyor?
Fil.
Sembolümüz fil. Filin F'si. Kefi neye benziyor? Kanguruya benziyor. Yavrusu da bak anası gibi ne yapmış? Karnına koymuş yavrusunu. Gördünüz mü? Hemzeyi karnına koymuş. Bu kef. Kef kitabın kefi. Kerem'in kefi. Şimdi tekrar edelim. Hazır mısınız? Ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Kerem'in kefi.
Kerem'in kefi.
Furkan'ın F'si.
Furkan'ın F'si.
Filin F'si.
Filin F'si.
Kitabın kefi.
Kitabın kefi.
Tebrik ediyorum. Birincisi sin. Yani sesin sini. Sincapın sini. Değil mi? Sininin sini gibi. Şın, şurubun şını. Değil mi? Şerbetin şını gibi. Şın. Ama ben bunu başka bir şey daha benzetiyorum. Neye benzetiyorum biliyor musunuz? Testereye benzetiyorum. Tersten aldığımız zaman ver bakayım o sini bana. Ver bakayım. Bakın şimdi bu sini böyle tersten tuttuğumu düşünün. Şurası testerenin kulpu, değil mi? Bak böyle testere, bu da dişleri. Ne yapıyor? Sin testeresi diyorum ben buna. Bu da şın testeresi. Şının 3 tane noktası var. Yani talaşlı. Onda talaş var. Keserken ağacı talaş olmaz mı? Olur. Evet. Böylece bu hafta hangi harfleri öğrendik? Sizle beraber tekrar edelim mi?
Evet.
Öyleyse ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Sesin sini.
Sesin sini.
Sincapın sini.
Sincapın sini.
Şurubun şını.
Şurubun şını.
Şerbetin şını.
Şerbetin şını.
Sin, şın.
Sin, şın.
Bu kadar. Biri ha, biri hı. Bak biri hırlıyor. Biri de kalın ha. Ha ha diye diyebiliriz. Bu ha ile h'yı isterseniz bir de burada tanıyalım. Hamdi'nin ha'sı, Hamid'in ha'sı. Peki hı hangisi? Hırkanın, hırka var ya benim, bak bu hırkayı görüyorsunuz değil mi? Hırkanın h'sı. Hı, hı. Böyle böyle boğazımızı böyle gıcıklandırarak söylüyoruz böyle.
Hı.
Tamam mı? Hı. Hırlatıyoruz. Hı. Deyin bakayım.
Hı.
Ya çok güzel dediniz ya. Bir de ha deyin bakayım.
Ha.
Hamid'in ha'sı.
Hamid'in ha'sı.
Harikasınız ya. Böylece bu harfleri de birazcık göbekli birilerine benziyor değil mi? Bak göbekli. Böyle kafasında sanki püskül var bunda. Bunda da püskül yok. Aynı harfler bunlar. H, H. Şimdi beraber okuyarak bitirelim mi dersimizi?
Evet.
Peki o zaman. Hırkanın h'sı.
Hırkanın H'sı.
Peki Hamdi'nin hası.
Hamdi'nin hası.
Hamid'in hası.
Hamid'in hası.
Çok güzel. Bir cim. Cimcimenin cimi. İkinci harfimiz ise gayın. Bu çok hain bir harf. İkisini öğreneceğiz bugün inşallah. Bu harfleri de sembolleştirelim ki böylece öğrenmiş olalım. Ezberlemeyeceğiz, öğreneceğiz. Parolamız buydu. Cim, civcivin cimi. Gayın nedir?
Ağacı.
Ağacın, ağaçtaki o yumuşak G var ya hani, oradan ağacın gayını gibi. Bir de bu hain bir top. Bunun bir de ayını vardı biliyorsunuz. Ayınla bu gayınla alakalı size daha sonra ilerleyen haftalarda bir kıssa anlatacağım. Bunlar beraberce top oynamışlar. Top bunun kafasında kalmış. Daha sonra anlatacağım, tamam mı? Peki bu hafta hangi harfleri öğrendik? Ben söyleyeyim, siz tekrar edin, tamam mı?
Tamam.
Ağacın gayını.
Ağacın gayını.
Civcivin cimi.
Civcivin cimi.
Cimcimenin cimi.
Cimcimenin cimi.
Harikasınız. Bu kaf ve zel. Şimdi bu kaf ve zeli de bir şeylere benzetelim ve böylece sembolleştirerek aklımıza iyice kazıyalım, öğrenelim. Ezberlemek yok. Ne vardı? Öğrenmek vardı. Peki kaf neye benziyor? Aynı salyangoza benziyor. Hani bunun bir benzerini daha görmüştük. F harfini. O tek şapkalıydı. Bunun iki tane şapkası var. Yani kaf, kaf salyangoz. Zel neye benziyor peki? Zel de aynı bir gagaya benziyor. Gaganın üzerinde bir göz varmış gibi olabilir mesela, ona benzetebiliriz. Veya parmağın ucundaki tırnağa benzetebiliriz. Herkes bir şeye benzetebilir. Peki bunları bir de isimlendirelim mi? Zilin zeli, kafın, kalemin kafı. Şimdi ben söyleyeyim, siz de tekrar edin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Peki kalemin kafı,
Kalemin kafı.
zilin zeli,
Zilin zeli.
kalemin kafı, zilin zeli,
Kalemin kafı. Zilin zeli.
Kaf, zel.
Kaf, zel.
Tebrik ederim. Bir sonraki V. Bakın bu T teyyarenin T'sı. Z da zarfın Z'sı. Ben ama bu T'yı ve Z'yı bir şeye benzetiyorum. Neye benzetiyorum biliyor musunuz? Aynı bir ufak tekneye benzetiyorum. Denizde giden bir tekne. Görüyor musunuz? Böyle ufacık bir tekne. Yelkeni var. Gördünüz mü? Böyle yelkeni var. Bu yelken Z noktalısına Z diyoruz. Noktasına ne diyoruz? T. Hadi siz de söyleyin ben söyleyince. T.
T.
Z.
Z.
Teyyarenin T'sı.
Teyyarenin T'sı.
Zarfın Z'sı.
Zarfın Z'sı.
Bravo. Sizi tebrik ediyorum. Diğer harflerde